Geçenlerde bir arkadaşım dedi, yine sayfa üzerinden herhalde, kim olduğunu aklıma gelmiyor, <laughs> gelince söylerim. Abi dedi masa üzerinde 3-5 tane gözlük, kafa gözünde bir gözlük falan. Demek ki benim tezgahı görseniz <laughs> gözlük seviyorum. Gözlük takmayı seviyorum, gözlük kullanmayı seviyorum, uzağı göremiyorum, miyobum var. Çok büyük değil, 1.25, 1.5 civarı. Ayrıyetten ufaktan da bir astigmatım var ama o henüz beni yormuyor. Bu benim, ben kendimi bildim bileli 14-15 yaşından beri gözlük kullanıyorum. O zamandan beri gözlerimde küçük bir bozukluk var. Ama gözlüğün yüzümdeki duruşunu seviyorum, öyle diyeyim size. Öncelikle bunu paylaşmak istedim. Şimdi gelelim bizim kendi konumuza. Kim miyim? Mustafa Şentürk, Yıldız Bilgisayar 2, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi 2. sınıf öğrencisiyim. Evet, öğrenciyim. Garaj Tayfa, Garaj Teknoloji öğrenci tayfası olaraktan bir araya geldiğimiz bu platformda ortamın en tuhaf, en saçma öğrencisi benim. <laughs> 4. üniversitemi okuyorum. Kendimi bildim bileli öğrenmek üzerine hayatımı kurdum. Bundan sonraki yaşayacağım şöyle bir 110-120 yıllık bir yaşam daha var. Çünkü 160-170'ler gibi öteki tarafa gitmeyi düşünüyorum. Bu 110 yılın yine 90 yılını yine öğrenmek üzerine geçirmeyi düşünüyorum. Elimden geldiğince öğrenmeye devam edeceğim kendim için, kendi kapasitem için. Neden? Çünkü abi ben öğrenciyim. Bak adım üzerimde. Adım üzerimde nasıl bir cümle ya? Çok güzel bir cümle. <laughs> Adım üzerimde. Öğrenci Mustafa Şentürk 18.01 18. Bunu diyor ki abi diyor niye sürekli bunu söylüyor? Çünkü öğrenciyim. Öğrenci olduğum için gurur duyuyorum abi. Öğrenciyim ben. Bu kadar. Öğrenci olmaktan her zaman gurur duydum ve bundan sonraki hayatım boyuncadaki çoğu insanın 45 yaşında öğrenci mi olur bilmem ne bu yaştan sonra öğrencilik olur abi. Ben öğrenciyim ve hayatımın geri kalan kısmında da öğrenci olarak devam edeceğim. Bununla da gurur duyuyorum. Siz öğrenemeyenler otursun ağlasın. Çünkü ben öğrenmeye devam ediyorum. Bu kadar. Öğrenmek dedik ya, daha önceden öğrendiğimiz bilgileri 3-5 gün son 3-4 gündeki videolarda da sizinle paylaştık. Biz kabine toplantısı olmadan önce sizinle paylaştığımız videolara bakarsanız birçok şeyi paylaştık.
Bu paylaştık, onları seyredin. Onları da göreceksiniz neler olacağını anlattık size. Bir tanesi de neydi? Tam kapanmaydı. Dün Cumhurbaşkanı akşam üzeri yaptığı kabine toplantısı sonrası konuşmasında, açıklamasında tam kapanma. Yani 29 Nisan'la 17, bu tam kapanmanın 17 Mayıs'a kadar olduğunu da bizzat kaç gün boyunca söyledik. Perşembe akşamı saat 7 gibi başlıyor, ta 17 Mayıs'a kadar gidiyor. Kapanmayla alakalı gerçekleşecek olan konularla alakalı, kapanmayla alakalı gerçek. Biz metin üzerinden okumadığımız için bazen cümlelerimiz tuhaf olabiliyor. Önemli olan ne anlatmak istediğimiz. Yoksa anlatma şekli o kadar da önemli değil. Samimi olmak, doğal olmak yeterli. Biz öyle düşünüyoruz. Çünkü samimi olmadığın sürece gerçek olma şansın hiç yok. Dediğim gibi 29'unda başlıyor bu perşembe, yani yarından sonraki perşembe akşamı 7'de bir daha 17 Mayıs'a kadar full tam kapanma, bayram sonrası pazartesi sabah 5'e kadar. Bu kapanmalar esnasında birçok kısıtlamalar var. Bunlarla alakalı haber geldikçe, ayrıntılar geldikçe onun videolarını çekeceğiz. Ama şu an için bizi ilgilendiren, baştan beri yapmaya çalıştığımız, hani Mustafa abinin her zaman öğrenci o kadar güçlü ki her zaman öğrencinin istediği olur cümlesi var ya. Hani o videoları seyret, orada göreceksin en az 7-8 yerde. Öğrenci dediğin kavram o kadar büyük ve güçlü bir kavram ki her zaman olaylar öğrencinin istediği şekliyle olur. Senin istediğin şeklinde olur diye o cümleleri kurmuştu. 17 Mayıs'a kadar erteleneceğini o zaman da söylemişti. Ha, 17 Mayıs'tan sonraki tarihlerde ne olur ne biter zaman içerisinde biz kendi aldığımız haberlerle bunu size paylaşmaya devam edeceğiz. Şu an için bilmemiz gereken birinci gerçeğimiz şu. Biz çalışmalarımıza, öğrenmelerimize devam ediyoruz. Ne zamana kadar? 17 Mayıs'a kadar. 17 Mayıs'a kadar olan sürede gelecek olan haberlerde paylaşımlarımızı yapmaya dediğimiz gibi devam edeceğiz. Bize haber nereden geliyor? Adam öğrenci ama adam 45 yaşında, 45 senede, 40 senede nereden baksan Ankara'da yüzlerce olmak üzere İstanbul'da, orada burada okuduğu üniversitelerden edinmiş olduğu arkadaşları var. Dostları var. Bu arkadaşlarla dostları yaptığı muhabbetlerde mutlaka bizden daha fazla bir şeyler öğreniyordur. Öyle değil mi? Öğreniyorum da. Bu öğrendiğimi de bu tayfa üzerinden, bu kanal üzerinden paylaşıyorum. Bu kadar. Yaptığım şey bu. Herhangi bir akıl vermiyorum, herhangi bir umut vermiyorum, herhangi bir ümit vermiyorum. Kimseye bir şey verdiğim yok. Sadece sahip olduklarımı paylaşıyorum. Başka bildiğim bir şey yok zaten. Paylaşmaktan keyif alıyorum. O ayrı bir şey. O benim kendi insanlığımla alakalı bir şey. Dün ağ teknolojileri sınavım vardı. Hatta onunla alakalı öğrenci olarak yaşamış olduğum bir sıkıntıyla alakalı bir video çektim. Ama biraz sıkıntılı ve stresli bir video olduğu için onu paylaşmadım sizinle. Stres dediğim yani Gerdiler Mustafa abi biraz. Saçma sapan bir hoca yüzünden. Hocalar bak, 45 yıllık hayatım boyunca ben hiçbir zaman bir hocayla çok mükemmel, çok iyi anlaştığım bir ya da iki hoca oldu. Ama bakın binlerce hocam oldu benim. Maalesef ya. Dün de bir tanesiyle bu kadar şovenist, bu kadar küstah, bu kadar havalı, bu kadar kendini yüksek gören bir zihniyet olamaz. O hoca için bahsediyorum. Onunla yaşadığım bir sıkıntıdan dolayı çekmiş olduğum videoda öğrencinin kalitesini bir şekilde anlattım ama sırf dünkü o keyfi muhabbeti bozmamak için onu yayınlamadım. Koydum oraya. Bir ara yayınlarım veya yayınlamam. Önemli değil o kadar. Biz keyfimizi bozmayalım. Biz öğrenme şevkimizi bozmayalım. Biz bu tür hocalara rağmen öğrenci olduğumuzu unutmayalım. Öğrenmekten vazgeçmeyelim. Yıldız Bilgisayar 2. Öğrenci. <laughs> Öğrenmeye devam. Garaj Tayfa, Garaj Teknoloji, Öğrenci Tayfası. Birlikte vakit geçirmekten keyif alan insanlar topluluğu. Kaliteli yaşam platformu, kaliteli insanların kaliteli vakit geçirebilmek amacıyla birbirleriyle paylaşımlarda bulunduğu bir platform. Garaj Tayfa. Sen Garaj Tayfa ile alakalı kimseye abi Garaj Tayfa'yı takip et falan gerek yok. Ama şunu diyebilirsin. Abi Garaj Tayfa diye bir kanal var. Bir tuhaf bir adam, üniversite öğrencisi miymiş, neymiş, 45-46 yaşında adam hala okuyor, 4. üniversiteyi mi okuyor? Güzel de şeyler anlatıyor, anlattığı şeyler bana keyif veriyor. Önceden bildiği, haber aldığı şeyleri benimle paylaşıyor ve bu paylaşımlarından ben kazançlı çıkıyorum öğrenci olaraktan gibi. Anlatabiliyor muyum? Teknolojiyi seviyor, acayip bir adam, tuhaf, saçma sapan bir tip. <laughs> Bu tür paylaşımlarda bulunabilirsin. Kimseye gidip de abi şurayı takip et, şurayı. Böyle yok. Bunu istemiyorum. Sen nasıl ki beni takip etmeye başladığında kimse sana şunu takip et demedi. Sen kendin buldun. Ha onlar da kendileri bulacaklar. Bu arayı kısaltabilirsin. Garaj Tayfa dersin, geçersin. WhatsApp'ta yazarsın Garaj Tayfa abi. Veyahut da işte grubunda yazarsın. Garaj Tayfa. Ben tayfanın bir elemanıyım. Bu kadar. Abi tayfa ne? İşte tayfa böyle öğrencilerden oluşma bir yer. Hoca yok. Hoca yok. Öğrenci. Tamamıyla öğrenci. Hocaların olduğu yerde biz yokuz abi. Öğrenciyiz biz. Ha hocalardan alacağımız şey ayrı. O bize öğretecek, biz de oradan öğreneceğiz. Ama bize öğrettiği şeyler bize değer katacaksa biz onu öğreneceğiz. Onun dışında onun öğrettiği şeylere de ihtiyacımız yok. Neyse. Tayfayla kalın, teknolojiyle kalın, öğrenci beraber kalın, peace kalın. Görüşürüz.